elli altı yaşında kadın mesaj at. elli altı yaşında kadın mesaj atmış, kız gel seni abime alayım diyor. Kız sen abi
Çok merak ettim. Ee, az önce o e, Fulya niye gelmedi?
Çağla bugün aslan aldım.
Yok, daha aramadım. Evet, tüm konuştuklarım doğrudur. Ha, birazdan arayacağım Özge. Şurada bir e, TikTok şeyi yük, e, yapıyorum da, yüklüyorum da.
elli altı yaşında kadın mesaj atmış, kız gel seni abime alayım diyor. Kız sen abini o kadar seviyorsan git bir tansiyon aleti alsana abine. Bir kefen alsana abine aşkım, abini o kadar çok seviyorsan. Köprüden önce son çıkış mıyım ben? Aa. elli altı
Canım var ya, sokak röportajı dahi istemedi. Bir de hava soğuk.
elli altı yaşında kadın mesaj atmış, kız gel.
Ta nereye kadar yürüdüm efendim dolmuşa.
Bir şey söyle seyircilerimize.
Kalkıyor ondan sonra oradan neymiş efendim? Ee, beni niye engelledin?
Yaşında kadın mesaj atmış, kız gel seni abi.
E, tabii engelleyeceğim seni. Buradan da engelledim işte onu.
Ha merhabalar Sabireciğim. Ay nasıl olayım ya, yorgunum ya. Şeye gittim işte, karakola gittim. Ee, ondan sonra bayağı yürüdüm. Dolmuşa bindim. Yağmur yağıyordu, hava soğuktu. Ondan sonra e, oradan tekrar yürüdüm, dolmuşa bindim. Tekrar yürüdüm, geldim öyle işte. Tabii canım. Param oluyor, taksiyle gidiyorum. Param olmuyor, dolmuşla gidiyorum. Ama bayağı yürüyorum dolmuş yerine. Ondan dolayı. Ay Sabire şeyi dün yaptım. Ee, çilekli muzu. Muzu reçel olarak yaptım önce çileği. Sonra Emir hoş geldin. Ee, sonra e, şey koydum. Muz koydum. Valla çok güzel oldu. Bir tabak çıktı. Bir tabağını da e, bitirdim. Güzel oldu. Tarifini verdim. yedi dakika zaten YouTube kanalda. Hı hı. yedi dakika. Montajlama. Sen yoksan her şey eksik.
elli altı yaşında kadın mesaj atmış, kız gelsene abimi alayım diyor. Kız sen abini o kadar seviyorsan git bir tansiyon aleti alsana abine.
Sen varsan her şey eksik.
Bir kefen alsana abine aşkım, abini o kadar çok seviyorsan. Köprüden önce elli altı yaşında kadın mesaj atmış, kız gelsene abimi alayım diyor. Kız sen abini o kadar seviyorsan git bir tansiyon aleti alsana abine. Bir kefen alsana abine aşkım, abini o
Belli bir yaştan sonra koca çekilmiyor mu?
<clears throat> Şu telefonum dolsun.
Telefonum dolsun da Emir'le bir yere gideceğiz. Ha, Fulya geldi.
Hello, ne yapıyorsun?
Sen neredeydin?
Buralardayım, nasıl nerede? Aradım ya seni kaç defa bakmadın telefona.
Bundan önceki yayında var mıydın? Yoktun.
Yoktu.
Ha. Şimdi az sonraki, az önceki.
Yoktum vallahi canım benim, daha yeni geldim.
Binayı temizliyorlar Sabire Hanım. O ses oradan geliyor canım.
Dur sigarayı.
Binayı temizliyor.
Senin hakkında bazı iddialar var. Ben seninle e, özelden görüşeceğim. E, çünkü ben teyit etmeden beni dinle, ben de seni ben de seni dinleyeceğim.
Yo buradan da sorabilirsin. Neymiş bakayım o iddialar? Sıçtırmasınlar ağızlarına. Ha. Ya sıçtırmasınlar ağızlarına. Gelsinler burada yazsınlar bakayım. Neyin derdindeymiş bunlar böyle?
Sen sürekli beni karakola gönderen, benim hakkımda asılsız davalar e, açan kişinin adını burada korkumdan vermiyorum. Onun doğum günü partisine mi katıldın? Ben teyit etmeden bir şey konuşmam dedim değil mi arkadaşlar?
Ben mi?
Önce Fulya ile konuşurum. Ha katıldım der veya katılmadım der.
Hayır. Hayır. Ne doğum günü partisi? Ben katılmam etmem. O da kızgınmış bana. Kızgınlığını söylemeye geldi yayına.
Ha, sonuçta katıldın.
Katılmadım doğum günü partisine falan. Ne doğum günü partisi?
Sonuçta ikiniz bir araya geldiniz mi?
E konuşmak istedi benimle. Ben de konuştum.
Ha konuşmuşlar efendim.
Neden dedi böyle oluyor? Ben de ona dedim ki yani kafayı mı yedin artık?
Bakınız ben ne dedim? Ben teyit etmeden hiçbir şeye ama onun bana zulmettiğini görüyorsun.
E ama sen benim lafımı bölüyorsun, hiç konuşturmuyorsun ki beni canım benim yani. Ben de ona dedim ki artık dedim kafayı mı yiyeceksin dedim böyle dedim davalardan yani. Ondan sonra maliyede dedi benim adım verildi mi dedi. Böyle bir şey dedi olamaz dedi kesinlikle. Ben dedim kendim duydum dedim kulaklarımla. Sordu Sibel dedim senin adın verildi dedim. Bunları konuştum o kadar.
Var mı elinde kayıt?
Benim mi?
Ha.
Benim yok. Ben seninle WhatsApp'ta görüşmelerimi kayıt almıyorum.
Hayır, hayır. Ona söylediklerine dair, onun sana sorduklarına dair.
Kayıt falan almadım ben ama bunlar. İsterse kendisi de gelip bağlanabilir. Bunun, bunun haricinde bir şey konuşmadım.
Ben iste hayır hayır aman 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 aman. Aman. Bak ben bugün benim beş kuruş param yoktu. Ben bugün ta polis evine kadar yürüdüm. Dolmuşa bindim. Karakola gittim. O soğukta, o yağmurda. Ondan sonra Sokulu'dan kalkmıyor karakola şey dolmuş. Ee, yani bunu bana yapan, zulmeden kişiyle yani nasıl bir araya geliyorsun? Ben anlam veremedim sana.
Ben onunla bir araya falan gelmedim. Bu vergi durumlarıyla alakalı. Kendisi bana soru sordu. Beni dedi şikayet mi edeceksin Hornet'le alakalı dedi. Söyledi, belirtti. Yani o da aynı şeyi söyledi. Ben dedi seninle arkadaş falan olmam dedi. Keza sen de dedi olmazsın dedi. Benim dedi çizgilerim net dedi. Ee, yalnız dedi ben dedi lütfen dedi bak ismim geçsin istemiyorum dedi.
Ama adı geçmedi mi orada?
Taraf, tamam tarafsız bir şekilde dinledim ben onu.
Adı geçti mi geçmedi mi maliyede?
Ondan sonra Evet onu sordu, söyledim. Hayır dedim, ben şahit oldum dedim. Böyle bir şey dedi gerçekten var mı dedi yani. Benle dedi ilgisi yok dedi. Evet dedim gerçekten var. Sibel dedim senin ismini adama sordu. Adam da evet o kişi dedi dedim. Ben duydum.
Niçin bunu e, yapıyor, e, benle uğraşıyor? Onu da soraydın madem beni seviyorsun.
Onu da sordum. Kendisi söyledi zaten.
Niçin, niçin diyor?
Beni dedi devam, beni dedi devamlı dedi ailemle yaşantımla vurmaya çalışıyor dedi. Hep bunları dedi dile getiriyor dedi. Biz dedi onunla dört seneden beri böyleyiz dedi.
Benle uğraşmasın, benle uğraşmasın. Ben onun adını anmam. O kim ki onun adını anayım? Bana bu kadar zulümler, bunca zulümler çektiriyor. İhale ona dönmeyecek mi? Dönecek. Bunu da söyleseydin ya.
Bunu söyledi yani.
Ay ne kadar güzel birine konuk olmuşsun.
Ben ona konuk olmadım ki.
Aa,
O kendisi geldi. Ben konuk olmadım ona. Onun yayınına mı gitmişim öyle mi diyorlar yani?
öyle olmuş. Özelden mi konuştun, yayında mı?
Yayında herkesin içinde konuşuldu bunlar. Gizli saklı yok. Ha bir de ismiyle alakalı söyledi.
Kendisi bilmiyor mu beni? Karakola gö...
Bana dedi Peti demeni istiyorum dedi. Diğer e, adımı dedi neticede hani tamam adımı seviyorum ama kullanmıyorum dedi.
Neyi hatırlamıyormuş?
Diğer ismimi dedi kullanmıyorum, adımı değiştirdim. Bunu senin biliyor olman lazım. Sibel'le konuşuyorsunuz devamlı dedi.
Kız orada ne dediler? Bunun isim değiştirden, değiştirdikten sonraki ismini söylemediler mi senin yanında?
Tamam kendisi de söyledi zaten. Benim dedi ismim dedi. Bu herkes bana Peti diyor zaten burada dedi.
Hayır, hayır. Maliye, karakol, cezaevi,
Söyledi.
ameliyat, keyfi ameliyat, psikoloji.
Sen adını sorduğunda evet dedi. Söyledi adam. Onu ben de duydum ama yani normalde böyle şeyler söylenmiyor dedi. İmkansız dedi o da. Bilmiyorum.
Ya ama sen de kalkıp ona e, bilgi vermişsin. Ne kadar güzel.
Ne bilgisi verdim ya? Kendisi sordu. Şahit oldun mu böyle bir şeye dedi. İmkansız dedi. Kimse dedi benim dedi adımı söyleyemez. Yok öyle bir şey dedi. Ben de dedim yani hayır kulaklarımla duydum dedim. Şimdi ne diyeyim olmayan bir şeyi mi anlattım neticede?
Asena'yı çağıralım efendim.
İftira mı?
Asena'yı çağıralım. İbrahim Tatlıses'in Asena'sını. Gelsin şurada bir kıvırsın.
Sana yazıklar olsun. Tamam?
Dostumun düşmanı düşman.
Sana yazıklar olsun.
Ya hadi oradan ya. Of, saçmalama sen de. Ne yaptım? Can ciğer kuzu sarması mı oldum? Yani beni karıştırıyorsun, çekiyorsun bu işleri.
Sen bir kere bana bu kadar zulüm çektirenle nasıl muhatap olabilirsin?
E, o da söyledi kendi fikrini.
Bana gelince diyorsun ki ben seni seviyorum.
Benim dedi ailem de dedi vurmasın dedi.
Ailecek dostumsun.
Yani ortak bir yere gelebilirsiniz.
Kalkıyorsun benim düşmanıma gidiyorsun, rapor sunuyorsun.
Rapor vermedim ki ben ona. O da rapor falan istemedi yani. Benle alakalı dedi. Senin konuşmanı istemiyorum dedi. Herkesin içinde bir yayın oldu bu. Ne yani? Nasıl sana lanse ettiler onu da anlamıyorum. Ben bu da iyi niyetli bir şey değil yani. Gerçekten anlamıyorum. Asenalık falan da yapmadım.